Desa bakalım. Desa Deri ana pazar hissesi son çeyrek bilançosunda kırk altı milyonun üzerinde bir kar açıklamış arkadaşlar. Son bir yılda yüzde beşlik bir prim kaybı söz konusu ama yılbaşından bu yana yüzde kırk sekiz civarında primlendi hisse. Ee, biliyorsunuz şurada al bölgesindeydi Desa Deri ve o dönemlerde de takip eden arkadaşlar vardı biliyorum. Ee, oradan sonra güzel primlendi. Ee, bir kar satışı yaşadı. Tabii tarihi zirve seviyeleri e, ne henüz görmedi. Bakın burada Nisan ayında güzel rakamlar görmüştü ama fena da bir yükseliş yaşadı, yaşamadığını söylemek güç arkadaşlar. Güzel yükseldi yani. Arada kırmızıları görsek de. on sıfır iki bölgesi şimdilik uzak. Fakat şu anda sat konumuna geçmek üzere. on üç sıfır dört bölgesinin, on üç sıfır beş bölgesinin altında iki gündür kalıyor. Eğer kalmaya devam ederse ki hacim de var biraz, kalmaya devam ederse zaten bu bölgede stop olunmalıydı elinde olan arkadaşlar için. Yeni alımlar içinse arkadaşlar düşüşün bittiğini görmekte fayda var. Düşüşün bittiğini görmeden e, yeni alım sıkıntı olur. Onu söyleyeyim. E, bu nedenle elinde olan arkadaşlar stop olmalıydı veya biraz pozisyon azaltmalıydı. E, elinde olmayan arkadaşlar ise ise arkadaşlar yeni alım yapacak olanlar ise e, biraz daha düşüşün bittiğini beklemeli ve on üç sıfır dördün üzerine atmasını beklemeli şu an itibariyle desa için.